Hayatımızın en dibi ne kadar karanlıksa, zirvesi de o kadar aydınlıktır. Hiç merak ettin mi? İnsan neden düşer? Ya da şöyle söyleyeyim. İnsanın düşmesi, yeniden kalkması için bir sebep midir? Benim için cevap net. Evet. İnsan yeniden kalkmak için düşer. Düşünsene bir, demir dayanıklı olsun diye binlerce kez dövülür. Hayat da böyledir işte. Daha güçlü kalkışlar olsun diye yere düşmesi gerekir insanın. Peki ya sen? Söylesene arkadaşım, sen düşünce hiç umutsuzluğa kapıldın mı? Kapılma. Yeniden kalkacağını bildiğin bir sebebin olsun ki her düştüğünde ona sarılabilesin. Aptal sebepler de üretme kendine. Sağlam olsun sarıldığın umutlar. Seni yarı yolda bırakmayacağına inan ki daha güçlü kalkabilesin. Ve ideallerin olsun. Instagram'da ana sayfa akışından kurtulabilmen için çaba sarf etmeni sağlayacak idealler, T T olan hashtaglerden seni kurtaracak idealler, tatlı ya da cringe mi sorularından sıyrılıp gerçek mi hayal mi sorularını sormanı sağlayacak idealler. Sen o her gün oraya hapsolan insan değilsin. Farkına var bunun. Bir sorumluluğun olduğunda hemen kaçıp gidemezsin. Kendini sığınacak bir delik arayamazsın. Yapman gereken göğüs gerip mücadele etmek ve korkularınla yüzleşmektir. Yükseklik korkun olduğunda ip cambazı olacağını kimse düşünmez. Ama sınırlarını zorlayıp azıcık da fitili ateşlersen senden hala bomba olmaz. Hatırlıyor musun? Sana hayatında iki önemli gün olduğunu söylemiştim. Şimdi tam da ikinci günün önem kazandığı noktadasın. Kim olduğunu anlaman gereken, olduğun kişiyle gurur duyman gereken an budur. Çektiğin onca sıkıntı ve derdi bir kenara bırak. Aynaya bak. Kendini bir gör. Derin bir nefes al. Bu işi bitirmek için sahip olduğun asil kanın damarlarında olduğunu unutma. Hayatında harcadığın onca şey, Instagram, Twitter, YouTube, Facebook ya da TikTok. Ama farkında mısın? Zaman geçiyor. Tik tak, tik tak. Seslendiren Doğan Akkök.